Arkadaşlar, öncelikle depremden dolayı herkese geçmiş olsun. Böyle üzücü bir zamanda bile prim kasmaya çalışan, para kazanmaya çalışan, dolandırıcı, kansız insanlar var böyle. E, maalesef e, böyle pis insanlar, pis şirketler var. Binance T R diye bir uygulama varmış. Yok millete yüz dolar veriyormuş. Ya bu yani inandırıcı bir şey olabilir mi arkadaşlar? Kim kime bedava iki bin lira verir? Adamlar tamamen sizi dolandırmaya çalışıyor. Ve ben bunu denemiş biri olarak söylüyorum. Yani insanların hayalleriyle oynuyorlar. Ya pis insanlar. Bu maymunun zaten yani YouTube'unu veya herhangi bir sosyal medya adresini bile vermeyeceğim. Biliyorum takipçim yok ama ben bu köpeğe prim kasmak istemiyorum. Belki bu video tutar. Yani izlemeyin bu götü. Böyle saçma sapan şeylere inanmayın lütfen. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Yani iyi günler diliyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum yani.